Merhaba değerli öğretmenlerim, Eğitim Yönetimi ve Denetiminin Kuramsal Temelleri ve Süreçleri konusunun birinci bölümüyle karşınızdayız. Bu konu bildiğiniz gibi çok uzun ve geniş bir konu. Bu nedenle parçalara bölerek anlatmaya çalıştık. Devamında gelecek dersleri ve diğer branşlarla ilgili dersleri takip etmek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan dersimize başlayalım. Hepinize kolay gelsin diyorum. Evet, dersimize başlarken ilk olarak yönetim nedir sorusuna cevap arayalım arkadaşlar. Yönetim, önceden belirlenmiş amaç ve hedefleri gerçekleştirmek için elde bulunan kaynakların anlamlı bir şekilde bir araya getirilerek planlama, örgütleme, yöneltme ve denetleme faaliyetlerinin yürütülmesine denir arkadaşlar. Tanımda iki temel vurgu var. Birincisi, önceden belirlenmiş amaç veya hedefimizin olması. İkinci temel vurgu ise bu amaç ve hedefi gerçekleştirmek için elimizde bulunan kaynakları en doğru şekilde bir araya getirip onu kullanmamız arkadaşlar. Peki kaynak derken nelerden bahsediyoruz? Birincil, belki de en önemli kaynağımız insan kaynağı. Ardından bilgi kaynağı, malzeme kaynağı, donanım kaynağı, makine kaynağı ve son olarak da yardımcı hizmetler gibi kaynaklarımız vardır arkadaşlar. Biz amaçlarını gerçekleştirirken elimizdeki bu kaynakları en doğru şekilde kullanarak örgütümüzün amaçlarını gerçekleştirmeye çalışırız. İşte bu faaliyete yönetim denir arkadaşlar. Yönetimin tanımını yaptıktan sonra bir de yöneticinin tanımını yapalım. Yönetici bir grup insanı belirli amaçlara ulaştırmak için uyumlu ve takım ruhu içinde çalıştıran, fiziki, mali ve bilgi kaynaklarını planlayan, organize eden, yönelten, koordine eden ve kontrol eden kişidir arkadaşlar. Az önce de söylediğimiz gibi yönetim de örgütümüzün amaçlarını gerçekleştirirken elde bulunan kaynakları en doğru şekilde kullanmamızdır yönetim. Bu işi yapan kişiye de yönetici denir. Yönetici elinde bulunan kaynakları, yani insan olsun, araçlar olsun, malzeme olsun, bilgi kaynağı olsun, bunların hepsini anlamlı bir şekilde bir araya getirir. Örgütün amaçlarını gerçekleştirmeye çalışır arkadaşlar. Bir yöneticide bulunması gereken bazı nitelikler vardır. Nedir bunlar? Öncelikle bir yönetici objektif olmalı, kendine güvenmeli, insanları tanımalı, yetkisini kullanabilmeli, sorumluluk duygusuna sahip olmalı, yerinde kararlar alabilmeli ve son olarak da iradesi kuvvetli olmalı arkadaşlar. Evet, bir yöneticide bu vasıflarının en azından birçoğunun, hatta hepsinin olması gerekmektedir arkadaşlar. Peki lider nedir? Lider ise bir amaca doğru örgüt çalışanlarını peşinden sürükleyen ve onları belirli amaçlar doğrultusunda davranışa sevk eden kişidir. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde lider ve yönetici arasındaki farklılıklardan bahsedeceğiz. Ancak Şimdiden bir şablon oluşması açısından şöyle bir ayrımı kısaca özetleyeyim size. Yönetici var olan bir düzene gelir, düzeni en iyi şekilde yapmaya çalışırken lider ise yeni bir düzen ortaya çıkarır, insanları etkileyerek peşinden sürükler ve yeni bir düzenin oluşturucusudur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, tanımları yaptıktan sonra bir de eğitim yönetiminin tanımını yapalım arkadaşlar. Eğitim yönetimi ise yönetim biliminin eğitime uygulanmasıdır. Eğitim yönetiminin bir parçası olan okul yönetimi, okulu önceden belirlenmiş amaçlara ulaştırmak için eldeki tüm insan ve madde kaynağını bütünleştirmek, etkili biçimde kullanmak, amaçlara dönük politika ve kararları uygulamak şeklinde ifade edilebilir. Arkadaşlar, her okulun bir hedefi vardır ve okul yönetimi ise bu amaçları gerçekleştirmek için, bu hedefleri gerçekleştirmek için ellerinde bulunan kaynakları en doğru şekilde, en anlamlı şekilde bir araya getirip bu hedefleri gerçekleştirmeye çalışırlar. Peki okul yönetiminin elinde bulunan kaynaklar nelerdir? Öncelikle öğretmen bir kaynaktır, öğrenci bir kaynaktır, okulun fiziki yapısı bir kaynaktır. Tahtalar, sıralar, kalemler, defterler, hatta yardımcı personel bile bir kaynaktır arkadaşlar. Okul yönetimi bu kaynakları en doğru şekilde, en anlamlı şekilde bir araya getirir, işleri planlar, organize eder, işi yaptırır ve sonunda da kontrol eder ve buna biz eğitim yönetimi diyoruz arkadaşlar. Yönetimin belli başlı özellikleri var arkadaşlar. Bunlara da kısa kısa değinelim. Yönetimin birincil özelliği beşerilik özelliği. Nedir beşerilik özelliği? İnsanın yalnızca insanlarla olan ilişkisinde yönetim faaliyeti söz konusudur. Yani yönetim insanlar arası bir faaliyettir. Beşeri bir organizasyondur diyebiliriz arkadaşlar. İkinci özelliğimiz ise amaç özelliği. Amaç özelliği de örgütün belirli bir amacının olması ve bu amacın iş görenlerce benimsenmiş olmasıdır. Siz örgütün amaçlarını çalışanlara benimsetemezseniz, yani çalışanlar size ve amaçlara inanmazsa o zaman başarı söz konusu olamaz. Tam tersi bir durumda eğer örgüt çalışanları amaçlara inanırlarsa ve benimserlerse o zaman başarıya daha çabuk ve etkili bir şekilde ulaşacağınız anlamına gelmektedir. Üçüncü özelliğimiz ise iş bölümü ve uzmanlaşma özelliği. Yönetim faaliyetinden arzulanan sonucun alınabilmesi için işbirliği gereklidir. Örgütün tüm birimleri arasında işbirliğinin olması bir zorunluluktur arkadaşlar. Diğer yandan uzmanlaşma bölümü ise zaten eğitim kurumlarında önceden beri var olan bir durum. Her öğretmenin alanında uzman olduğu derslerde öğrencilere eğitim vermesi buna bir örnektir arkadaşlar.
Dördüncü özelliğimiz koordinasyon özelliği. İşletmede faaliyet gösteren bütün bölümlerin ve bireylerin uyum içinde çalışmasıdır arkadaşlar. Bunu bir çarklığının dişlilerine benzetebiliriz. Eğer çarklığının dişlerinden biri uyumsuzluk gösterirse o zaman sistemin bütünü zarar görecektir ve bu da başarıya ulaşmada zorluklar çıkaracaktır arkadaşlar. Bu nedenle örgüt çalışanlarının tüm kademesinde uyumun olması zorunluluktur. Bir diğer özelliğimiz yaratıcılık özelliği. Yöneticilerin yönetme faaliyetini etkili bir şekilde gerçekleştirerek çalışanların yaratıcılıklarını ortaya çıkarmasını sağlamasıdır arkadaşlar. Yöneticiler kısmi de olsa çalışanlara özerklik vermeli, çalışanlar daha etkili, daha verimli şekilde çalışabilecekleri, hatta yaratıcılıklarını ortaya çıkarabilecekleri imkanlara sahip olmalıdır arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz hiyerarşi özelliği, yönetimde ast üst ilişkisinin bulunmasıdır arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz demokratiklik özelliği. Örgütün amacı gerçekleştirilirken alınan kararlar ve uygulamada çalışanları da sürece dahil etmektir arkadaşlar. Eğer aldığınız kararlara siz öğretmenleri dahil ederseniz o zaman öğretmenler daha verimli çalışacaklardır arkadaşlar. Hem karar alma sürecinde hem de uygulama sırasında arkadaşlar çalışanları sürece dahil etmek yönetimin bir diğer özelliğidir. Bir diğer özelliğimiz grup özelliği. Yönetim bir grup faaliyetidir. Birden fazla insanın bir arada bulunmaları ve sosyal ilişkileri yönetim sürecini başlatır arkadaşlar. Az önce de söylemiştik, yönetim insanlar arası bir faaliyettir. Bu nedenle de eğer başarılı olmak istiyorsak grup olarak grup halinde hareket edebilmeliyiz arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz iletişim özelliği. İletişim özelliği de örgütte ast ve üstlerin iletişim içinde olmasıdır. Hem yukarıdan aşağı hem de aşağıdan yukarıya sürekli bir bilgi akışının olması, sürekli bir fikir alışverişinin olması gerekmektedir. Sürekli dönüt almak gerekmektedir. Bir diğer özelliğimiz yetki özelliği. Arkadaşlar yöneticinin aldığı kararları astlarına uygulatabilecek kişisel bir otoriteye sahip olmasıdır. Yani sadece karar almanız yetmiyor. Aynı zamanda aldığınız kararları çalışanlara uygulatabilecek bir liderlik vasfına, otoriteye sahip olmalısınız. Son özelliğimiz ise evrensellik özelliği. Evrensellik özelliği de yönetim bütün organizasyonlarda yer alan evrensel bir süreçtir. Dünyanın her yerinde görülen bir fabrika olabilir, futbol kulübü olabilir, işletme olabilir, bir okul olabilir. Dünyanın her yerinde yönetim faaliyetinden söz edebiliriz arkadaşlar. Evet, yönetimin özellikleri bu şekildeydi ve şimdi de yönetimin e, temel fonksiyonlarına geçelim arkadaşlar.
Merhaba değerli öğretmenlerim, eğitim yönetimi ve denetiminin kuramsal temelleri ve süreçleri konusunun.
Yönetimin temel fonksiyonları dört ayaktan oluşuyor. Bunu dört basamaklı bir merdivene benzetebiliriz ya da dört ayaklı bir masaya benzetebiliriz.
Birinci basamağımız planlama aşaması arkadaşlar. Planlama yönetimin ilk fonksiyonudur. Örgütte hangi iş yapılacak, ne zaman yapılacak, nerede yapılacak, nasıl yapılacak ve kim tarafından yapılacak, hangi olanaklar kullanılacak, bu sürece e, karar verilmesi sürecidir arkadaşlar. Planlama örgütü tamamını kapsar ve her kademede faaliyet gösteren örgüt çalışanlarına yol gösterir. Planlama bir işin başlangıç aşamasıdır. Yol haritasının belirlenmesi aşamasıdır. İşi planladıktan sonra ikinci basamağa geçiyoruz. Örgütleme basamağına. Planlama aşamasında belirlenen işler bu aşamada gruplara ayrılır. Bu belirlenen ve gruplanan işlere uygun personeller atanır ve personellere iş tanımlamaları yapılır. Bu işlerin yürütülmesi için gerekli yer, araç ve gereçler ve uygulanacak yöntemler saptanır arkadaşlar. Birinci aşamada işi planladık. İkinci aşamada ise artık örgütlüyoruz. Kim hangi işi yapacak? Bu işi yapmak için hangi vasıflarda elemanlara ihtiyacımız var? Bunları tanımlıyoruz, bunları atıyoruz ve artık herkes ne iş yapacağını biliyor ve hangi malzemeleri kullanacağını biliyor. Ancak burada arkadaşlar örgütleme süreci bu kadar kolay değil. Uymamız gereken bazı kurallar var. Bunlar aslında bazı ilkeler var diyelim. Birincil olarak hiyerarşik yapı ilkesi, yetki ve sorumluluğun denkliği ilkesi, yetki devri ilkesi, denge ilkesi, açıklama ilkesi, basitlik ve anlaşılırlık ilkesi, esneklik ilkesi, süreklilik ilkesi ve son olarak da yönetim alanı ilkesi vardır. Bazı kavramlara yabancı olabilirsiniz arkadaşlar. Kısa kısa bunlara da değinelim. Yetki ve sorumluluğun denkliği nedir? E, yetki ve sorumluluğun denkliği şu arkadaşlar. Siz insanlara bir sorumluluk yüklüyorsanız, onlar bir hesap sorma e, vasfınız varsa, bir e, üstünlüğünüz varsa ona yüklediğiniz sorumluluk kadar yetki de vermeniz gerekmektedir. Yani kişi sorumluluğu yerine getirebilecek yetkiye de sahip olmalıdır arkadaşlar. Yetki devri nedir? Yetki devri de üstlerin e, aslarına, yani altında bulunan kişilere işlerin daha hızlı yapılabilmesi için yetkilerinin bir kısmını vermesidir. Yani bir müdürün müdür yardımcısına yetkilerinin bir kısmını verebilmesi ya da bir öğretmene yetkilerinin bir kısmını vermesidir. Denge ilkesi ise örgütte bölümler arasında yetkilerin görevlere göre adil bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde dağıtılmasıdır. Ee, işler yapılırken açıklama, gerekli açıklamalar yapılmalıdır. Açıklamalar basit ve anlaşılır olmalıdır. Aynı zamanda katı kurallar olmamalı, esneklik olabilmeli. Süreç karşısında karşımıza ne çıkacağı belli değil. Bu yüzden de biraz esneklik sağlanmalıdır arkadaşlar. Ve bu sürekli olmalı ve son olarak da yönetim alanı ilkesi vardır arkadaşlar.
Evet, artık işleri kimin yapacağını da biliyoruz ve sıra işleri yapmaya geldi. Biz bu basamağa yöneltme diyoruz. Yöneltme, planlama ve örgütlemede karar verilen örgüt amaçlarını gerçekleştirmek için bütün örgütün o amaçların gerçekleştirilmesi için yönlendirmesidir. Yani işin yapılması aşamasıdır arkadaşlar. Açık, tam ve anlaşılır emirler sayesinde çalışanlar yapması gereken işlere yönlendirilir. Yönetme faaliyetinin başarılı olması yöneticilerin liderlik özelliklerine bağlıdır arkadaşlar. Bu süreçte artık en büyük sorumluluk yöneticide, çünkü işi planlamak, organize etmek kolay, ancak bu işi çalışanlara en doğru şekilde yaptırmak biraz da yöneticinin liderlik vasıfına bağlı arkadaşlar. Peki bir liderde bulunması gereken özellikler nelerdir? Yöneticinin bir işi yaptırabilmesi için öncelikle örgütte takım ruhunu gerçekleştirmelidir. Yönetici personeli iyi tanımalıdır. Görev ve sorumluluğu gelişmeyen kişiler örgütten uzaklaştırılmalıdır. Yönetici personel ile işletme arasındaki ilişkileri yakından tanımalıdır. Yönetici çevresine iyi bir örnek olmalıdır. Personel devamlı denetim altında bulundurulmalıdır ve yönetmede danışmalı bir sistem kurulmalıdır. Yönetici ayrıntı içinde boğulmamaya dikkat etmelidir ve son olarak iyi bir ödüllendirme ve cezalandırma sistemi kurulmalıdır. Eğer örgütün amaçlarını gerçekleştirmek istiyorsak, hedeflere en doğru şekilde ulaşmak istiyorsak yöneticide bu vasıfların bulunması gerekmektedir arkadaşlar. Dördüncü basamağımız denetim basamağı arkadaşlar. İşletmenin yaptığı planlamanın sonuca ulaşıp ulaşmadığını ya da ne kadarına ulaştığı konusu, yani denetim sürecidir arkadaşlar. Biz bir işi hedeflemiştik, bu işi yapmaya çalıştık, bu işin ne kadarını yapabildik? Bunu belirleme sürecidir. Daha önce belirlenmiş standartlar ile mevcut durum karşılaştırılır ve meydana gelen sapmalar tespit edilir. Yani biz bu işin ne kadarını yaptık, ne kadar... Evet arkadaşlar, yönetimin temel fonksiyonları da bu şekildeydi. Evet, bugünkü yönetim konumuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde lider nedir? Lider ve yönetici arasındaki farklılıklar nelerdir? Liderlik tarzları ve liderlik teorileri konularına değineceğiz arkadaşlar. Ee, öğrencilere konu anlatmak çok kolay, ancak öğretmenlere anlatmak çok daha zor. Karşınızda öğretmenlerin olduğunu düşününce biraz daha zor oluyor. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.